Sinop Üniversitesi'nde ülkücü hareketi üzerinde yönelen ve ağır yaralanma hadiseleri içeren eylemlere son halka olarak Kars'ta eklenmiştir. Kars'ta KYK yurdunda ülkücüler saldırıya karşı uğrarken daha sonrasında gelişen olaylar neticesinde terör örgütü yandaşları yurt müdürü tarafından içeriye alınmış, ülkücü öğrenciler yurda alınmamıştır. Bu da yetmezmiş gibi terör örgütü yandaşlarına hiçbir yaptırım uygulanmamış, hatta bir ülkücü arkadaşımız halen gözaltında bulunmaktadır. Ülkü ocaklarına gelen polis müdürünün sürece zarar verecek bir eylem içerisine girmeyin, itidallı olun demesi ülkemizin içerisinde bulunduğu durumun vehametini gözler önüne sermektedir. Görülmektedir ki AKP hükümeti yaşanan parçalanma ve yıkım sürecini kesintiye uğramaması için her düzeydeki memura kadar sistemli bir çalışma yürütmekte ve bu süreci meşrulaştırmak için elinden geleni yapmaktadır. AKP hükümeti imar süreci ve yıkım projesi kapsamında tek engel olarak ülkücülerin göründüğünden bizleri sindirmek için elinde her türlü imkanı kullanmaktadır. Uzun yıllardır Türk milletinin canının, malının ve manevi duygularının tahribatından sorumlu olan eli kanlı katil Abdullah Öcalan ile Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği üzerine masaya oturanlar şunu iyi bilmelidirler. Bizler Türk İslam ülkücüleri olarak birilerinin ayakları altına almaya cüret ettiği milliyetçiliği hep el üstünde tutacağız. İyi biliyoruz ki memleketin her yanındaki milletimizin düşmanları ve onların sempatizanları bizim varlığımızdan rahatsız olmaktadırlar. Şunu garanti edebiliriz ki bizler son nefesimize kadar sizleri rahatsız etmeye devam edeceğiz. Bu vatan, bu millet, bu bayrak, bu dil tektir ve bizimdir. Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ülkücü hareket engellenemez. Ülkücü hareket engellenemez. Ülkücü hareket engellenemez. Ülkücü hareket engellenemez.
Gençler.